Varsa haram zıkkım olsun seyirci sana. O kadar dertleştik. Hiçbir konunu anlam. Sadece bu konuştukların yüzünden, bunları onayladığın yüzünden
Ekranı düzeltir misin Fatma?
Sesini kısır çekilmiyor sesi.
seni hiç affetmiyorum seyirci. 60 yaşında adamsın. Ben sana büyüğüm dedim. Reisin orada ne terbiyesizliğimi bıraktın. Gene de sesimi çıkartmadım. Sadece haddini bil dedim. Sözlerine dikkat et dedim. Bu uyarı yaptım sadece. Ben sen benim büyüğümsün, saygısızlık yapmam dedim. Bir yere kadar. Bardak dolunca taşıyor. Susuyorum, susuyorum, susuyorum. Artık limitimi aşıyorsunuz. Yeterin ya.
Bak Atarlı, bugünden sonra benim adımı ağzına alırsan bir kelime ben senden konuşmadım.
Vallahi harbi yeterin ya. Bir düşün ya. Bir ötede oynayın ya.
Atarlı, bunu dinliyorsan Atarlı kayda al, ekran kayda al.
Vallahi ötede oynayın ya. Yazıklar olsun size.
Bak senin için hukuk nereye kadar gidiyorsa oraya kadar giderim Atarlı. Çünkü ben senin daha bugüne kadar adını bile ağzıma almadım.
Ben de giderim.
Ağzıma almadım.
Ben de giderim.
Ama benim adıma konuşuyorsun, ileri geri konuşuyorsun.
Şeyda.
Haddini bil. Hukuki bak, hukuki yol nereye kadar gidiyorsa oraya kadar gidiyor.
Ya Müge Anlı'da ne oluyor? Müge Anlı ne diyor? Hepiniz toplanın diyor. Hepiniz toplanın, aynı şikayeti verin diyor, değil mi? Yani Müge Anlı ne yazıyor mesela dolandırıcılara?
Yok alsınlar, Aybüke Hanım, sıkıntı yok.
Hepsini toplattırıyor dosyanı. Ne oluyor? Ceza aldırıyor.
Yaparım.
Yani burada 100 kişiye de
Hayır, bizim abdestimizden şüphemiz yok.
Dosyayı hepsini toplarım.
iftira attı. 100 kişiye de iftira attı.
Biz
Bak benim reelimden atarla. Bak Şeyda var benim reelimden. Beni iyi Şeyda'ya ekle. Al Şeyda'dan benim kapımın numarasına kadar verebilir Şeyda sana. Bak manevi kızım benim o da. Al.
Aldılar işte.
Al.
Halbuki aldılar.
Ya bir şey diyeyim de.
Beni ondan dinle.
Aldılar.
Benim karakterimi, karaktersizliğimi Şeyda'dan öğrenebilirsin. Bak nereye gitsem yanımda bu kız benim.
Yo gelsin gelsin beraber gideriz ya. Ne olacak abla getiririm ben sana. Onda o gelecek yürek varsa bende de onu karşılayacak yürek var.
hayır ya, resmi bile fake. Burada insanları yargılıyorsun birbirine
<laughs> E çünkü o
Çakma.
koyuyorsun ya.
kadarlık adamlar.
Sen ne ayaksın ya? Sen kimsin? Bu hakkı kendinde nasıl buluyorsun ya?
Ya bir şey diyeceğim.
Hayır, bu hakkı kendinde nasıl buluyorsun ya? Senin özelliğin ne ya?
Atar da bir şey diyeceğim. Karın Fatma'nın otel odalarını nereden biliyor? Karın ne halt yiyordu orada? Hani kocasısın ya ilk önce gideceksin
Atarlı,
Aybüke Hanım, onları
evinde
atarlı
herkesin ekran
karına.
dediğin, atarlı kadın Şeyda.
kaydını alıyor.
Atarlı zaten kadın kadın.
Heh, anladım. Otel muhabbetlerini yapıyorlar. Madem bu kadar biliyorlar kendisi orada ne halt yiyorlardı diye adama sorarlar.
Ekranı düzeltir misin Fatma Hanım?
He?
Ekranı düzeltir misin? Ben göremiyorum.
<laughs>
Çok büyük kayıp var Ayşe yenge ya. <laughs> Vallahi billahi. <laughs> Elmas yenge.
Ya ses değil, bülbül mübarek. Kaç yumurta içtin bugün Ayşe Hanım gene?
Çok çok <laughs> çok büyük, çok büyük bir kayıp var.
İsmi vermeyin.
Ekranı düzeltin.
İsmi kullanmayın burada. İsmi
Evet.
Yengem görsün.
kullanmayın.
Düzeldi efendim.
Şey kullanın.
Gülün ya mübarek.
Elmasım.
Mübarek günde onların pis günahını ne alıyoruz ya Allah aşkına ya.
Elmas, elmas kullanın.
Bırakın
Şuraya bak ya.
Hayır Ayşe Hanım bak.
artık ya.
Ayşe Hanım geçen böyle bir şey yazmış.
Berkan istek attı.
O ben gördü. Ya ben erkek adamım. Burada desin ki bir kişi bana yazdı desin. Diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ben Fatma'ya ne dedim? Beni Süleyman kardeşim gibi gör dedim. Dedim o günden beri aynı sözümdeyim.
Neyse bana telefon geldi ya. Kusura bakmayın. Neyse görüşürüz bir ara ya.
Sen telefona bak hadi.
Sesini kapat sesini.
Tamam sen bir telefonuna bak hadi bir bak.
Sesini kapat.
Bak önemli bir şeydir hadi.
Telefonu kapat, yeniden alırım ben seni.
<laughs>
<laughs>
Sinirini herhalde biri gördü.
Herkes gerçekten çok sinirlendi ve tavan olduk yani. Mübarek gün bak bu ne güzel yayınımı açmışım, mevlütümü dinlemişim arkadaş.
Ben de yayın açtım. Bekliyorum benim elemanlar nerede?
Madem bak şimdi benim tek yapabileceğim şey neydi? Bugünün hürmetine, bugünün mübarek günün hürmetine. Benim tek yapabildiğim şey ne biliyor musunuz? Sadece Allah'ım hayırlısı neyse. Hakkında hayırlı olan neredeyse çıksın o kız.
Amin.
Amin.
Biz sadece dua edebiliriz biz çünkü bilmiyoruz, olayın içinde değilim ben, hani köylüsü değilim, atı değilim, avradı değilim, akrabası hiç değilim.
Ya sırt sırta vereceğimizi ben de çocuk arayacağım.
Ben nereden bilirim ne olduğunu?
Abla bir dakika. Aybüke, avukat mısın, savcı mı, hakim mi? Ne biliyorsun da ne konuşuyorsun? Şu yanlış bilgilerle bence yorum yapmayın, olur mu?
Ya onlar o, onlar o zaten onlar o.
Yok yok hayır o değil o şey yapıyor.
Yani boş boş konuşmayın, anlatabiliyor muyum?
Hayır Aybüke.
Kanun da adalet de sizin
Hayır hayır Sevda o şey
Her
kafanıza göre
etmiyor.
şey o bizden de yorum yapıyor.
şey değil.
Özel hayatı ihlale girer diyor.
O bizden.
Fatma'ya yorum yapanlara cevap vermiş.
Aybüke onlar yaptı yani. O şeyleri aldı. Bir de bir yayınladılar bir de. Ya o bizden alakalı konuşuyor.
Ses kayıtları var Aybüke, ses kayıtları. Anladın mı? Çatır çatır ses kayıtları var. Bütün yayınları
O kadar insanlara hakaret ediyorlar
Yani bizi yayınladıkları bakın fake şey
ben
yayınlarda ki biz de burada konuşuyoruz yani. Boş konuşmuyoruz.
onlar yaptı onlar.
evet. Ya ben gece yatağımda yatıyorum. WhatsApp'ıma tak benim bir ses kaydı düşüyor. Tak bir WhatsApp ses kaydı geliyor.
Ya hepsi var hepsi var.
Arkadaş bu ne ya?
Bizim burada mesela kaç kişi var?
Bakıyorum hep beni konuşuyor, hep beni konuşuyor.
Halbuki ya bizi şey almışlar. Yani benim böyle fotoğrafımı almışlar. Fatma kızını aramıyor. TikTok'ta vakit geçiriyor. TikTok'ta gülüyor oynuyor. Neymiş makyaj geziyor.
Ya boş verin kimseye.
Biliyorlar zaten, biliyor. Yayını dinliyor zaten o kadar anlıyor zannediyor. Kime?
Ondan sonra ben Atarlı'yla Atar sen kimsin Atar?
Kime?
Sadece Atar diye ismin var.
At
Evet.
ne diyor ya?
Niye atıyorsun? Neyi atıyorsun?
Kayıt değil hayır.
Gıçını mı atıyorsun? Gıçını mı attırıyorsun?
Özel olsa yayın bu TikTok'ta
Ne atıyorsun?
Ha.
yayınlar özel değil defa yani.
Ben sana sırsızda ne vereceğim? Sen kimsin? Polis değilsin, jandarma değilsin.
Aybüke, Aybüke Sevdaymış. Aybüke Sevdaymış. Haberi de geldi bak.
Sevda.
Çatır çatır da haberler geliyor.
Ulan benim yayınıma geldin.
Görüyor musun? Oturduğumuz
Ya
Abi abi diyordun.
yerde.
ablacığım, ablacığım zaten o yüzden anladın mı? Öyle bir şey yok. Herkesin özel hayatına karışıyorsa, buradan milleti bu kadar tehdit edebiliyorsa,
Abi.
Aybüke sen yazma.
o zaman bu kanunda o ses almanın ya da ekran kaydı almanın herhangi bir kanunda sıkıntısı yok.
Senin yorumların da lazım değil. Hadi güle güle. Aybüke gitsin Fatma. Aybüke'nin yeri yok burada. Hadi gitti o. O Sevdaymış.
Halbuki öyle olsa güzel yazmaz kız. Demin de ben tanıyorum, ben takip ediyorum. Şey yazıyordu.
Gitti gitti. Oymuş oymuş.
O Fatma abla o. Emin ol.
Aylin de atarlıymış. Aylin de varmış burada atarlı.
Atarlı. Atarlı'nın burada işte 10 tane niki var değil mi?
Onların girdiği kılığa girenler var. Bak onların da bana geliyor bilgiler.
Ha, Aylin var işte bak sıfır hesap.
Aylin de atarlıymış. Atarlı. Böyle çakma çakma gelme. Orijinal gel bana bak. Orijinal vurguluyorum bak.
Mübarek günde git işine. Git evinde çoluğun çocuğunla vakit geçir. Duanı et hadi. Bak biz ettik geldik. Bir de hakaret yedik üstüne senin gibi pislikten. Hadi git senin ağzına aldığın kelimelerin üçte birini ben almam o kadar hadi.
Ha Maya tamam.
Ya ancak işte buradan konuşurlar, tamam mı? Ancak buradan konuşurlar, anladın mı?
Attınız mı o Aylin midir nedir? Çakmayı.
Başka bir yere konuşamazsınız oğlum.
Attım attım, sessiz aldım. Aşağıdan dinlesin.
Ha, sessiz ha.
Konuşamaz.
Ha dinlesin. Bak yazdığına bak bak.
Ya şunu bir engellesene.
Senin annene sormak lazım acaba nasılsın diye Kaya. Bir sormak lazım ya. Kişi kendinden bilir ya işini. O yüzden.
Anası orospu ya, o yüzdendir.
<laughs> Demeyin, boş verin o kelimeleri Reis abi de.
Tövbe yarabbim ya reis sus.
Deme o
Ben
Reis sen konuşma.
kelimeleri de.
yazıyorum.
Reis mi? Reis o kelimelerini kullanma bugün ya. Bugün bari bir mola verin yani.
Evet, gerek yok.
O kelimeleri kullanma.
Gerek yok.
O bana kullanacak, biz kullanmıyoruz.
Hadsiz de.
Yok bak ben ne güzel dedim, kişi kendinden bilir işi dedim.
Tamam kullan. Bak
Demek ki kendisi öyleymiş ki.
hadsiz de karaktersiz de ama onları kullanma be ya.
Aynen öyle.
O yüzden hiç söylemenize gerek yok yani o kelimeleri.
Engellesin havat.
Onlar zaten o kelimeyi biliyorlar. Onlar kendini biliyor zaten.
Aynen.
Bizim onları beyan etmemize gerek yok.